Evet arkadaşlar, bugün Oxygen oyunuyla karşınızdayım. İncelemesini yapacağız. Yani demosunu gönderdi yayıncısı. Teşekkür ederiz öncelikle. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben de sizinle ilk kez deneyeceğim. Devam etmek için. Evet, biliyoruz. Güzel gözüküyor oyun. Allah Allah. Allah Allah. Magmatik iller neymiş be kardeşim? Ya haliyle. Anladım. Yine kaynaklara göre dünyadaki kaynakları olumlu kullanalım. Değerini bilelim şeklinde kıssadan hisse bir oyuna benziyor. Oxygen tabi. Bunu başarabilir miyiz şu anda pek zannetmiyorum. Yine mi kömür ya? Hadi bakalım, rehberlik et bana. Adın neydi? Oxygen hala geliştirme aşamasında birçok şey bitmemiştir. Anladım. Öğretici bölüm.
Welcome. I'm happy to see you here. Let's start with the basics.
Başlayalım bakalım.
First, we should start with the camera controls.
Evet. Q ile E ile dönüyor.
Mouse'la kontrol ediyoruz. İleri geri. Evet.
Great, let's move on. As you see, our people are in front of the oxygen center. When they are out, they use the oxygen tanks. We have to keep the oxygen center running to provide required energy to our buildings.
Güzel oyun, güzel. İnşallah düzgün bir fiyata çıkar Türkiye'de de. Ulaşımı zor olmaz. Evet, enerji menüsüne gelelim. Bu. İnşallah kömürle olmaz zaten. Güneş enerjisi kullanılsın. Buradan iş gücü. <coughs> Evet. Meslekler menüsü. He. Su arıtma cihazı. Kaynaklar. Su arıtma cihazı nasıl yapacağız? Nereye yapacağız? Suyun kenarına yapacağız tabii. Nereye yapacağız? Tamam. İnşa ediliyor. İnsanları görevlendiremiyor muyuz acaba buraya? İşçi. Kaynakları buradan mı gönderiyoruz? Evet. Tamam. Ama burada açık değil o. 3 kişi zaten kendi kendine görevlenmiş buradan. He, buradan iş gücü. Tamam. Celal Selin Eğitim. <laughs> Balıkçı iskelesi. Evet. Hemen yanına mı yapalım onu? He, yaptık. Buraya da görevlendirelim. İnşa edildikten sonra görevlendirme oluyor. He, tamamlandıktan sonra.
Ama ne zaman bitecek işte. Burası mı dolması? Burası doluyor. Taş. İnşaat. Tamam, güzel. Otomatik o zaman yönlendiriyor oraya. Yönlendir bir kişi daha. Şunlar da ağaç toplasınlar. Daha hızlı olsun işlerimiz. Oyun güzel, bakalım. İleride sadece oksijenle nereye kadar var onu da tabii bilemiyorum. Tamam. Buraya da 3 kişi. Bir kişi mi kaldı? Angelina. Öyle yapsak. Hadi inşa edelim bakalım. Kantin. Bunu döndüremiyor muyuz böyle? İnsan mı yok? Dur, dur. Ağaçları geç. Ya Allah Allah. R ve F ile döndürüyoruz. Şimdi oldu. Döndürmek gerekiyormuş ya. Bir kişi illa ağaçta olsun. Ağaç önemli. Buraya 3 kişi dedi. 3 kişi yeter buraya be kardeşim. Kaç dediyse o kadar yapacaksın. Daha fazlası değil. Başta şunu hızlı yap. Bakalım görüntüler nasıl? Grafikler, insanlar nasıl? İnsanın detay olmasın diye herhalde maskelerle, kıyafetlerle duruyor. Burası da yanıp yanıp duruyor kardeşim. Böyle birkaç kişi göndermek lazım. Olacak mı bu acaba? Hadi bakalım bir. Oo. Herhalde sonradan sonraya açılacak. Biraz yavaş oluyor herhalde. Kantin. Eli kulağında ve oldu. Kaç kişi? Tamam.
Hep bir şeye odaklanıyoruz. R ile F ile dönüyor. İyi, güzel olmuş kontroller de iyice ağzına yaptık adamların. Çok yakına yapıyoruz. Kaç tane yapacağız ya? 4 tane mi ev yapacağız? Allah Allah. Evet. Oldu. Adamlar evlerin içinden geçecekler ya. Bu kadar olmaz. Santrale çok yakın oldu. Patlama olsa herkes öldü. Şu ağaçtaki insanı da çıkartayım da. Şu inşaatlar hızlı bitsin kardeşim. Dakikalar saniye olarak işliyor. Hızlandırabiliyoruz mu? Oo, hızlandırma varsa harika. Hepsini aynı, yani 3 kişi, 3 tanesine yetti şu anda. Buna kimse gelmedi. Birisi oldu. Tamam. Ana patlama oldu. Dur. Tamam. Tamam, yaşayın işte içinde be kardeşim. Buralara ne oluyor? He, çatlak kendi kendine kavruluyor. Sönüyor volkanizma. Sağ tuşla ileri geri yapıyoruz. O da güzel olmuş. Bunu da yapmak isterdim sol mouse tuşuyla ama bildirim günlüğü. Tamam yapıyoruz işte, herkese yetecek kadar evin yok diyorsun kardeşim. Siz de hızlı yapın o zaman. Hızlandır. Hop. Bitti bitiyor. Evet. Öğretici geçtik. Umarım öğretici olmuştur sizin için de. Ben şimdilik bu kadar oynuyorum. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için.